Bayanlar ve baylar, günlerdir ormanda sıkılanlar, türlü çeşit zorluğa katlanıp yine de kamp yapmayı bırakmayanlar. Arkadaşımız Mete için hazırladığımız gösteriye hoş geldiniz. İlk olarak karşınızda teknik becerileriyle göz kamaştıran ve şimdi de küçük bir sihirbazlık gösterisiyle açılışı yapacak olan arkadaşımız Mucit Burak.
Hokus pokus.
İyi de gerçek değil ki bunlar. Hile yapıyorlar.
Tabii ki hile yapıyorlar Sinan. Sihirbazlığın olayı bu zaten. Sihir diye bir şey mi var gerçekten?
Biz hile yapınca olay çıkıyor ama.
<laughs> İkisi de aynı şey zaten.
Hay ya. Bak ya.
Benim bir işim var. Hemen halledip geliyorum.
Ne işi varmış bunun? Bilmem.
Hokus pokus.
Sıra bende. İğne. Balon.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönüllü verdim darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönüllü verdim darılma hanım teyze of nenem of. Pencereden kuş uçtu of, pencereden kuş uçtu of. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğimi yanma, ayrılık bize düştü of nenem of. Yanma yüreğimi yanma, ayrılık bize düştü of nenem of.
Ne oluyor ya? Neler oluyor?
Murat'ın ne işi var orada?
Mavi Ay'ın ağzından laf alacağız diye Murat'ı karşı tarafa kaptırdık. İyi mi?
Simidimin tablası of,
O da akıllı olsaydı kendini kaptırmasaydı.
Murat'tan çok şey bekliyorsun.
simidimin tablası of. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası Of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of.
Elinde okun var yanı barıştan. Bunun için verirsin mücadeleni. Yanında dostun olur, gücünse büyür. Alnında ter, bunu başaracaksın. Kendin ve dostun için yarışacaksın. Okunu korkusuzca atacaksın. Hedefini iyilikle bulacaksın.
Unutma, iyiler kazanır. Unutma, kötüler kaybeder. Unutma, iyiler kazanır. Unutma, kötüler kaybeder.
İnan kendine, başar bunu. Hedef bulup vurup garanti bir üst durun. Yanında kardeşi sevgi bulur. Çalıştın yaparsın, işte budur. Yayını ger bir de rüzgarı eser. Çalışmak bile kazanmanın yarısıdır. Yarısıdır, yarısıdır. Çalışmak bile kazanmanın yarısıdır. Yarısıdır. Çalışmak bile.
Elinde gücün var, akılsa büyük. Hedefler yok olur üstün gücün. Engel tanımadan aldın yükü. Başlasın yarış, çalsın düdük. Elinde gücün var, akılsa büyük. Hedefler yok olur üstün gücün. Engel tanımadan aldın yükü. Başlasın yarış, çalsın düdük. Unutma, iyiler kazanır. Unutma, kötüler kaybeder. Unutma, iyiler kazanır. Unutma, kötüler kaybeder. Unutma, iyiler kazanır. Unutma, kötüler kaybeder. Unutma, iyiler kazanır. Unutma, kötüler kaybeder.
Ay kızım bana bir su getirir misin? Ben video çekiyorum da.
Tamam anne.
Elinde gücün var, akılsa büyük. Hedefler yok olur üstün gücün. Engel tanımadan aldın yükü. Başlasın yarış, çalsın düdük. Başlasın yarış, çalsın düdük. Ey, ey.
Hiç kimse tutamaz ki yerini arkadaş. Sen gidersen ortalık duman, yerler yaş. Yo! Bir gün büyüsek de unutma beni, ben seni unutamam ki arkadaş. Yo! Yo yo yok bundan ötesi. Yok arkadaş gibisi. Yo yok bundan ötesi. Yok yok arkadaş gibisi. Yo yo! Başım sıkışınca yanımda sen varsın. Sen bazen beni benden Daha iyi anlarsın. Yo! Bir gün büyüsek de unutma beni, ben seni unutamam ki arkadaş. Yo! Yo yo yok bundan ötesi. Yok arkadaş gibisi. Yo yok bundan ötesi. Yo yok arkadaş gibisi. Yo yo.
Yo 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 yo, yok bundan ötesi. Yok arkadaş gibisi. Yo yok bundan ötesi. Yo yok arkadaş gibisi. Yo yo yo. Özleyince açar bakarım resmine. İzini kaybedersem bulurum internette. Yo. Bir gün büyüsek de unutma beni, ben seni unutamam ki arkadaş. Yo. Yo yo yok bundan ötesi. Yok arkadaş gibisi.
Kitlendi senin oğlan.
Yo yok bundan ötesi. Yo yok arkadaş gibisi. Yo yok bundan ötesi. Yok arkadaş gibisi. Yo yok bundan ötesi. Yok arkadaş gibisi.
Ya inanamıyorum.
Hey, iyi misin?
Bir yerine bir şey oldu mu?
İyiyim iyiyim.
Elif ben.
Benim adım da Mete.
Ben de Asya.
Temrenli'ye yeni mi taşındın?
Evet. Of, bu çamurlar ne ya? Anneme ne diyeceğim ben şimdi? Koşmadım desem bu çamurlar neden oldu diyecek. Anneye yalan da söylenmez ki. Of of.
Sen buralarda yenisin. Seni bir konuda uyarmamız lazım. Asya ormana doğru yürüdüğünü görmüş. Sakın ormana girme.
Niye ki?
Sakın yalnız başına ormana girmeye kalkma. Yabani seni yakalarsa.
Yabani mi?
Yabani bu ormanda yaşayan çok tehlikeli biri. İnsan gibi görünür ama aslında insan değildir. Tam iki yüz seksen beş yaşında olduğu söylenir.
Bu ormandaki her bir ağaç, her bir kayada onun elinin izi vardır. Ruhlar ona aittir. Gizli ilimleri kullanarak asırlardır bütün ormanı yönetir.
İyi ki uyardınız beni. Az kalsın tek başıma ormana giriyordum.
Bizim gibi arkadaşlarım varken korkmana hiç gerek yok.
Arkadaş olalım mı o zaman?
Neden olmasın?
Tabii ki.
Bana yabani dediler. Oysa ben ormanda tek başına demircilik yapan zararsız bir adamdım. Sadece cesurlar gerçeğin peşinden gider. Gerçek yayından çıkmış bir ok gibidir. Er ya da geç hedefi vurur. Gerçek bazen acı bir yemek gibidir. Herkesi mutlu etmez. Oysa yalanlar tıpkı bir çikolata gibidir. Herkes yemeğe bayılır ama kalorisi boldur ve kilo aldırır.
Hep yemek. Yemek.
Ne yapıyorsunuz siz burada çocuklar bakayım? Oturmuşsunuz, gösteriyi mi izliyorsunuz? Hem turnuvalara çalışmanız gerekmiyor mu sizin?
Ya Sezgin hocam bırakın çocukları. Biraz eğlenmek onların da hakkı değil mi?
Eğlensinler, eğlensinler canım da onun da bir zamanı var değil mi Nurgül Hanım? Ee, şey ama eğer tabii siz öyle isterseniz öyle olsun. Biliyorsunuz ben sizin bir dediğinizi iki etmem.
Gösterimiz sona ermiştir. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ve özellikle Mete. Arkadaşımız olduğun için sana çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Bizi hiç bırakma, olur mu?
Asıl ben size çok teşekkür ederim arkadaşım olduğunuz için. Bir daha sizi hiç bırakmayacağım. İyi ki varsınız.